Günaydın çocuklar. Reşit Taşkıran.
Buradayım öğretmenim.
Mahir Erdem.
Buradayım öğretmenim.
Leyla Karakaş.
Buradayım öğretmenim.
Hayat Bakırcı. Hayat Bakırcı.
Yok öğretmenim. Hayat evlendi.
Ne?
Evet öğretmenim, Hayatı Petrolcü Abbas'a verdiler.
Sen kalk içeri kızım. Buyur oğlum.
Teyze günaydın. Ben Hayat'ın abisiyim. Anam eşyalarını gönderdi.
İyi ettin, iyi ettin. Yorulmuşsun madem oğlum. Ver, zahmete girmişsin, ben götüreyim.
Yok yok teyzem. Hem ben Hayat'ı göreyim.
Oğlum, ayıptır. Erkek kardeş düğün ertesi gelini görür mü hiç?
Benim için ayıp yoktur teyze. O benim kardeşim.
Hoş geldin Malik abi.
Hayat. Hayat. Sana bunu kim yaptı?
Kimse yapmadı abi. Merdivenlerden düştüm.
Bana yalan söyleme.
Abi vallahi bir şey yok.
Seni dövdü değil mi?
Abi inan bir şey değil.
Benim bacım sahipsiz değil. Ben ona gösteririm erkeklik nasıl olurmuş.
Malik abi!
Hadi kızım. Şu yüzündeki morlukları, burnundaki yarayı pudrayla kapat.
Artık seni karakollardan mı toplamaya başladık Kerem Efendi? Damadım oluyorsun. Yaptıklarına dikkat et.
Pişman oldu abi. Bundan sonra bu evden çık, çıkmayacak. Sus.
Ne söz baba? Benim yerime verdiğiniz sözler bitmedi mi daha?
Kerem! Ne biçim konuşuyorsun sen bizimle? Derdin ne senin?
Asıl sizin derdiniz nedir ha? Sizin derdiniz nedir? Zozan, bak benim niyetim seni incitmek değil. Seninle beraber biz bu avluda büyüdük. Bak ne senden bana karı, ne benden sana koca olur. Ne olur beni anla.
Kerem! Yeter ulan eşşoğlu eşek!
Hacı! Kerem oğlum!
Şimdi beni unutun artık. Benim için yoksunuz siz. Zaten beni diri diri gömdünüz. Sizin yüzünüzden sevdiğim başkasıyla evlendi. İkimizin de kanına girdiniz. Parmağıma taktığınız o yüzüğü de çıkardım, attım.